Ali Çınar, otuzdan beş çıkarırsak kaç kalır?
Otuzdan beş çıkarırsak yirmi beş kalır.
Amine, yirmi beşten beş çıkarsa kaç olur?
yirmi beşten beş çıkarsa yirmi kalır.
Amine, otuzla beşi topladığımız zaman kaç eder?
otuzla beşi topladığımız zaman otuz beş eder.
Amine, otuzla beşi topladığımız zaman kaç eder?
otuzla beşi topladığımız zaman otuz beş eder.
Merhaba Abdullah, sana bir soru soracağım. yirmiden dört çıkarsa kaç kalır? Senden hızlı bir cevap bekliyorum.
on altı kalır.